Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım Haziran ayı sizin için hangi etkilerle geliyor? Evet, çok özel bir ay Haziran ayı, yılın en şanslı ayına girmiş bulunmaktayız. Mart ayından beri oldukça gergin enerjiler vardı ama yavaş yavaş bu enerjiyi üstümüzden atıyoruz sevgili Kovalar. İlk etkimiz Venüs'ün burç değiştirmesi. Bu da hanenize, evinize gelecek olan bir huzur anlamını taşıyor. Eğer ki aile içerisinde sıkıntılar yaşadıysanız, problemler varsa eşinizle ilgili olabilir, maddi kazançla ilgili olabilir veya bir ev meselesi hayatınızda sorun yarattıysa bunlarla ilgili olumlu gelişmelere işaret ediyor. Aile içinde ilişkiler daha tatlı bir hal alabilir, geçmişteki küskünlükler sona erebilir. Aynı zamanda Merkür'ün Jüpiter'le bir kavuşumu olacak. Bu da bir fikri aşkla yapmak anlamını taşıyor sevgili kovalar. Çok severek yaptığın bir hobin işe dönüşebilir bu ay içerisinde veya görüştüğün, hoşlandığın birisiyle aşk yaşamaya başlayabilirsin. Özellikle de bu ay aranızdaki konuşmaların böyle şey gibi, su gibi akıp gittiğini fark edebilirsin. Hani konuşuyoruz, laf lafa açıyor, biz o kadar güzel sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz ki galiba bu kişiyle aramda bir şeyler olacak diyebilirsin. Belki sosyal medyadan tanıştığın ya da arkadaş olarak görüştüğün birisiyle çok fazla ortak yönün olduğunu, birlikte çok güzel, keyifli zaman geçirdiğinizi ve aranızda bazı duyguların artık başladığını fark edebilirsin. Ve dokuz Haziran'a geldiğimizde Merkür de burç değiştiriyor olacak. Bu da zihinsel anlamda aktif bir ay olacağını da gösteriyor Haziran ayının. Günlük hayat düzenin çok hızlanacak, hayat çok hızlı bir şekilde akacak. Ee, bir iş arkadaşınla böyle çok yakın bağlantılar kurarak işi birlikte halledebilirsiniz. Belki şu anda çözmekte zorlandığım bir işin var, zorlanıyorum ben yapmakta diyorsun. Ama bir iş arkadaşının da desteğiyle birlikte bu işin üstesinden kolaylıkla gelebilirsin. Aynı zamanda gün içerisinde spor, egzersiz veya kendine ayıracağın vakti de iyi düzenlemek isteyeceksin. Çünkü bunlara da vakit yoktu sevgili kovalar. Son zamanlarda hani kendine zaman ayıramadığından şikayetçi olmuş olabilirsin ama artık Haziran ayı biraz da ben deme zamanı olacak senin için. Ve Jüpiter burç değiştirdiğinde, yani on Haziran itibariyle büyük bir şifa kanalı açılmış olacak sana ve bu şifa her anlamda hayatında şifaya ihtiyaç duyduğun her konuda, Aşk hayatın mı, iş hayatın mı, sosyal hayatın mı veya hedeflerin, hayallerin mi? Nerede şifaya, kolaylığa ve rahatlığa ihtiyaç duyuyorsan bu kanal sana açılacak. Ve gökyüzünün mesajı şöyle, çünkü Jüpiter hak edene hak ettiğini verir. Bugüne kadar ne için uğraştıysan ve onu hak ediyorsan mutlaka bunu bir şekilde yazılı olarak yaz, sözlü olarak söyle sevgili Kova burcu. Ben bunun için uğraştım ve bunu hak ettim de, buna kendin inan. Jüpiter inançlarla ilgilidir ve inandığın konuda e, adım at, kendini göster. Çünkü o şifa kanalı hem sağlığın açısından, hani e, belki sıkıntı yaşadığın durumlar varsa bunlara çözümler yine bu ay içerisinde gelebilir. Hem de hayatın geneli açısından tıkalı olan yerleri açacak bir enerji olacak senin için. Aynı zamanda yardım etmek, hizmet etmek, paylaşmak da seni büyütecek. Her şeyi kendin için değil, biraz da başkaları için yapmaya odaklan. Ee, başkaları için yaptığın iyilikler de, çünkü bu Jüpiter'in enerjisini katlayarak, büyüterek senin karşına getirebilir. Ve bir dolunay enerjisi yaşayacağız. Kalabalıklar içerisinde gerçeği göreceksin sevgili Kova. Sosyal çevren, arkadaş ortamın kim kimdir net bir şekilde anlayacaksın. Artık sana hayal kırıklığı yaşatan insanlarla da yolunu ayırmak isteyebilirsin. Bir yüzleşme yaşanabilir. E, bu yüzleşme insanların arasında olabilir. Bir insan gerçek yüzünü herkesin ortasında sana belli edebilir. Tabii ki bunun içerisinde negatif etkiler olduğu gibi pozitifler de var. Bir insan gerçekten ne kadar iyi, ne kadar temiz kalpli, bunu da göreceğim bir zaman dilimi olacak. Ve bir dileğin sevgili Kova burcu çok hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. O yüzden ben diyorum ki Haziran ayında kesinlikle negatif düşünceleri hayatından uzaklaştır. Pozitif dileklerde bulun. Bu göz açıp kapayıncaya kadar hayatına çekebileceğin bir enerji anlamını taşıyor. O şifa akışıyla birlikte çok istediğin bir şey gerçeğe dönüşebilir bu ay içerisinde. Ve Mars'ın burç değiştirmesi özellikle parasal anlamda biraz seni hızlandıracak. Hatta bir takım maddi krizler, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim dediğin durumlar yaşıyorsan Mars enerjisi artık bu noktada bir şeyler yapman gerektiğini, oturmaman gerektiğini sana söylüyor. Kaçtığın bir şey varsa seni onunla yüzleştirecek. Belki bir ödeme, bir borç olabilir. Bir vermen gereken, senin ödemen gereken bir borç olabilir. Ve bu ay hakkından fazlasına göz dikmemek çok önemli olacak sevgili Kova. Şu enerji güzel. Hani hep bana hep bana değil, e, ben neyi hak ediyorsam, hakkım neyse onu almak istiyorum. Bu enerji kazandırır. Çünkü küçücük bir şey. Mesela bir şey yaparsın, aa görmediler, aa fark etmediler, ben buradan fazla kazandım, ben buradan kar ettim. Ama aslında hakkın yoktu belki öyle bir şeye.
Böyle bir şeylere girişe, girişirsen bunun çukuru da çok derin olur. Ama neyse hakkım, ben onu istiyorum hayattan dediğin noktada o şifa kanalları sonuna kadar açılır sevgili kova burçları. Ve yirmi dört Haziran'da Güneş Jüpiter'le kavuşacak. İş hayatında büyük bir başarı, takdir ya da ödülün kapısı senin için açılacak. Bir fikrin olabilir, bir iş modelin olabilir. Bunlarla ilgili çok çalışman gereken bir dönem seni bekliyor olacak. Ee, küçük bir çalışmanın devamı gelebilir ee, veya iş ortamında atmış olduğun adım yıl boyunca seni besleyebilir. Alacağın küçük bir karar uzun vadede hayatında etkili olabilir. Küçük görünen şeyler büyük kapılar açabilir. Ve bir yeni ay yaşayacağız. Bu çok güzel bir yeni ay. Ve Kova burcu gökyüzü diyor ki artık yeni bir rutine geç. Her zaman yaptığın şeylere şöyle bir bak. Bir de hayatına bir bak. Hayatında neyi değiştirmek istiyorsun? Şunu, şunu, şunu. Bir de her zaman yaptıklarına bak. Gökyüzü diyor ki her zaman yaptıklarını yaparak değiştiremezsin hayatını. Bunları değiştirmen gerekiyor. Hayatındaki düzeni değiştirmen gerekiyor. Hani her akşam bir şey mi yapıyorsun? Onu değil başka bir şey yap onun yerine. İşte her akşam işte işten döndüğün şuraya gidiyorsun. Ya da işte her gün şu arkadaşınla muhabbettesin. Başka bir arkadaşınla sohbet et. Başka bir yere git. Yani değiştir, sistemi değiştir. O değişikliği görecek evren ve sana daha iyisini, daha güzelini, o şifa kanallarını açacak. Yeni bir rutin kurman gerekecek Haziran ayında ve ruhunu iyileştirecek, hayatını iyileştirecek sevgili Kova burcu. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur. Bireysel anlamda kendi doğum haritalarınız üzerine bu ay nasıl iz düşüm yapıyor tüm detaylarıyla öğrenmek, tarihli olaylı bilmek isterseniz aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.